Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Otobüs Simülatör Ultimate oynayacağız. Hemen şöyle oyunumuza girelim. Abi bu oyun çok güzel bir oyun, tamam mı? Ama ben beğenmediğim bir kısım var. Şimdi ben bu 179K param var ya benim. Bu benim hiçbir tarafıma yaramıyor abi. Abi ben bir tane belediye otobüsü almak istiyorum. Gerçekten abi çok içime siniyor artık ya. Belediye otobüsü almak istiyorum artık böyle. Bir tane belediye otobüsü var mıdır? Belediye otobüsü de olmaz ama. Böyle belediye otobüsü yok. Hiç belediye otobüsü yok mu ya? Böyle bir otobüs var da şimdi ben bunu piyasada yapamam. Yapılır mı lan yoksa, dur. Bunu alıp bugün bir bununla bir sefer atar mıyız abi? Bunu alıyorsun abi. Böyle güzel bir modifiye çekeriz bunu herhalde ya. E abi o zaman bunun yerine gidelim. Biz direkt 403 alalım ama. Da bunu da ne bileyim. Yakışıklı değil be. Bunu piyasayı kalkar mıyız bilmiyorum. Buna bir belediye otobüsü bir çeksek iyi olur. Bundan da belediye otobüsü falan olmaz. Bu iş sonraki iş. Bunu bir alalım abi. Bununla bir piyasaya kalkalım. Küçük de olsa bununla güzel bir sefer atalım abi. Çok içime sindi. Nerede bu? Hemen buna güzel bir şey alalım. Lastik. Lastiklerimize girdik. İlk önce bir jantımızı beğenelim. Ondan sonra şeyimizi yapalım. Şeye gelelim. Buraya gelelim. Bu tarafa. Şimdi çok bu otobüse yakın bir şey almamız lazım. Jant almamız lazım. Kötü bir jant olursa gitmez. Şu güzel bak. Şu. Güzel aslında. Ben bunu aldım abi. Bunu aldık. Sonra güzel bir lastik. Bu mu gidiyor, bu mu gidiyor? Bu gidiyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir sesi açmam gerekiyor. Abi şimdiden ne güzel oldu otobüs ya. Bir kokpitine girelim bir. Çık lan şuradan. Ay git istemiyorum. Bana ne, bana ne? Bardak alacağım amına. Oy güzelmiş lan. Gördüm, güzel. Korna.
Bu güzel abi. Of be, ne oldum be. Abi ne oldu ya? Çok güzel oldu be. Bir de güzel bir renk seçtik mi buna? Of, ne demezsin sen bunu şimdi. Bir şey diyeceğim de bu renk de güzel gitti be. Güzel bir otobüsmüş harbiden de. Öbür rengi alalım abi. Güzelmiş o renk, şu değil mi? Evet, bu güzelmiş. Ben bu otobüsü sevdim. Çok sevdim. Şunu güzel bir küçük bir sefer atalım abi bununla ya. Ben hemen sefere girip geliyorum. Evet, sefere girdik. 40 kilometrelik bir seferimiz var. Otobüs bu arada çok güzel otobüs. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika, bir ses duydum. Şunun motor sesine bakalım arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, standart otobüs sesi. Bir değişiklik yok. Şöyle çıkalım yolumuza. Gece olması biraz bir şey oldu ama olsun, gene piyasa yapılmayacak değil. Şunun kokpit ayarını bile yapalım. Bir tane müzik açarsak mükemmel olur.
Rota oluşturuldu.
Ya böyle piyasa yapılmıyor ki. Gece gece piyasa mı olur oğlum? Doğru düzgün bir sefere girseydik keşke. Böyle piyasa miyasa olmuyor abi. Ya böyle piyasaya başlayacağım ama ya oğlum. Otobüs görünmüyor da siz de. Bakın abi şu otobüsün güzelliğine önden bak, arkadan bak. 10 numara 5 yıldız bir şey. Oğlum ama piyasa böyle gitmiyor ki ya. Sinyaller güzel. Önden görünüş mükemmel. Lastikler yakıyor. Şu şeyler arkadaşlar, bir lastiklere bakar mısınız giderken? Ama hızlı giderken şimdi bakın. Ben size deyince bakın hemen. Bir yüze gelelim de.
Arkadaşlar görüyor musunuz şu lastikleri? Ne kadar da güzel. Ne kadar da güzel dönüyorlar. Sizin için şu anda tehlikeyi göze aldım. Şu lastikleri görebilin diye. Bir git amına sen de ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 10 numara 5 yıldız bir lastik. Çok güzel görünüyor. Sabah bir sefere girelim bence. Arkadaşlar bundan çıkalım hemen. Hemen lobiye girelim abi ya o zaman. Lobide bir şey yaparız. Admin'e girelim. Lobide piyasa olur zaten. Zaten asıl lobi, aman asıl piyasa lobide oluyor. Artık ne deniyorsa bunu. Evet hemen giriyoruz. Evet geldim, şu anda piyasa bölgesindeyim. Ya senin vereceğin hava koşullarına sokayım ben oğlum, gene yağmurlu geldi bu sefer. Böyle piyasa mı olur ama? Selektörler güzel. Yok ya, selektör pek içimi ısıtmadı ama. Bir dakika olsun, gene bir şey olmaz. Bakalım bakalım güzel miymiş? Çok değil be ya. Ben bu otobüs pek sevdim değil. Sevdiğim söylenebilir mi? Zannet. Oğlum tek mi lan bu? Pek demez ama olsun. Yine güzel otobüsmüş. Keşke parayı harcamasaydım. Gitseydim Turliner alsaydım amına. Turliner alırdım. Travego alırdım lan. Travego 15 alırdım. Ay kafama sokayım ben ya. Bununla kaç gidebiliriz ki? Buna 135 verilmez be abi. Bombalamasyon. Piyasa içten yapılmıyor, dıştan yapılıyor. O yüzden bir dışa geçelim. Bak oğlum bunun nasıl bir şeysi var ya? Üst ışıklarda sinyal olması lazımdı. Bir dakika şimdi bir şey denemem lazım. Bak böyle ama böyle olmaz ki şimdi ya. Şöyle bir perona girelim değil mi? Plakayı anladım, kaçak. Petrol turizm. Arka kapı yok mu? Ha.
Dur bir P'yi alalım vitesi. Arkadaşlar, jet seferimize hoş geldiniz. Jet seferimize herkesi bekleriz. Lüks Bedirhan, Lüks Bedirhan Lüks Seyahat. Her zaman herkese kapısı açık olan bir firma olduğu için her yerden her yere gitme imkanı bulunduran bir firmadır. Türkçe bozuldu, kusura bakmayın. Arkadaşlar, bana sorarsanız otobüs pek de iç açıcı değil. Onu baştan söyleyelim ama olsun. Gene de bir deneyimimiz oldu, tecrübemiz oldu. Zarar ettiğimizi düşünmüyorum ama pek de karlı bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Ya orta oldu bu. Ama gene otobüs, nasıl desem, otobüs alınır mı? Yok, alınmaz. Almayın abi, almayın. Gidin onun yerine gidin Travego 15 alın abi. Buna vereceğiniz parayı buna sayacağınız parayı gidin ona sayın abi. Aldık, ne oldu amına? Bir de şunun alınacak tek bir yönü var. Arkadaki iki tane egzoz artist durduğu için güzel oluyor biraz da. Onun dışında pek kullanacağımı zannetmiyorum. Keşke 403 alsaydım da böyle tam bir şey havasına girseydik ya. Manevrası da yok ki bu otobüsün şimdi. Köyden köye gidilir ha bu otobüsle. Keşke 2000 lira daha biriktirip bir şey alsaymışım ya. Oradaki Fast Trick otobüslerden bir tane alsaymışım. Tüh be. Kaçırdık. Neyse arkadaşlar. Obo, ne yapmışız lan? Çok geçmişiz dakikayı. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda lobide piyasayı bitirdik. Tam olmadı ama kusura bakmayın ama olsun, gene bir şey olmaz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Takipte kalın. Bildirimleri açıp like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir önceki videolarda sponsorum olan Kral alt GS 342 adlı Barış Ulusoy adlı arkadaşımız bu gece saat 12'de PUBG videosunda da dahil olabilir arkadaşlar. Ben kaçtım. Gece 12'de görüşmek üzere.